Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik, memurlara toplu sözleşme hakkı getiren yasa taslağının hükümet üyeleriyle yapılacak nihai görüşmenin ardından gelecek hafta meclise gönderileceğini açıkladı. 12 Eylül anayasa değişikliğine uyum çalışmalarını içeren yasaların 15 aydır bekletildiğini savunan Memur Sen ise açıklamalara tepkili.
Memurlara toplu sözleşme hakkı getiren yasa taslağında çalışmaların sonuna gelindi. Açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'ten geldi.
Bu yasa büyük ihtimalle bu akşam nihai bir görüşme yapıyoruz. Hem işçi sendikalarla ilgili hem memur sendikalarla ilgili ve bu hafta meclise gönderiliyor.
12 Eylül referandumunda kabul edilen anayasa değişikliğine uyum için hazırlanan iki kanun taslağı halen Bakanlar Kurulu'nda bekliyor. Memur Sen Genel Başkanı Ahmet Gündoğdu, referandumdan bu yana 15 ay geçmesine rağmen halen çıkmayan yasanın meclis yılbaşı tatiline girerken gündeme gelmesini eleştirdi. Gündoğdu, yasa 15 Ocağa yetişemeyeceği için çalışanların, memurların zamlı maaş alamayacağını savundu.
2,5 milyon memur, milyonlarca emekli 15 Ocak maaş bordrosuna bakacak. Ama şu anda bunun 15 Ocak'a yetişmeyeceği neredeyse kesinleşmiş gözüküyor. Bu ne kadar işi ciddiye almak, bir taraftan meclisi tatil ederken diğer taraftan da yasayı bugün gönderiyoruz yaklaşımı ne kadar uyumlu, bunu da kamuoyunun vicdanına bırakıyorum.
Reklamcılar